Merhaba canlar, kanalıma hoş geldiniz. Su içemiyorum diyenlerdensiniz. Size harika bir fikir, harika bir öneriyle geldim. Evet, su içemiyorsanız mavi bardağın enerjisinden yararlanın. Nasıl mı? Su bardağınız ve mümkünse sürahiniz artık mavi olsun. Ama mümkünse mavinin bu tonlarında seçin. Ve suyu doldurun, masanızın üzerine koyun. Emin olun, günde 1,5-2 litre su içmek size asla zor gelmeyecek. Su içmeyi seveceksiniz. Eğer zayıflamak istiyorum, su içemiyorum diyorsanız ya da böbrek taşım var, su içme sıkıntısı yaşıyorum, bol bol su içmem lazım ama içemiyorum, alışmamışım diyorsanız harika bir çözüm. Mutlaka deneyin. Mavi bardağın enerjisinden yararlanın. Bu mavi bardak 500 mililitrelik. Ben bunu Ikea'dan aldım. Siz farklı bir marka, farklı bir yerden alabilirsiniz. Şimdiden size bol su içmeler, afiyet olsun canlar.